Selamlar. Şey ya hani abi ilk video falan ya üstümüzü mü değiştirsek acaba ya? Bir güzel mi giyinsek acaba? Daha ilk video hani. İlk günden video.
Haklısın. Hemen geliyorum.
A few minutes later. An hour later. Hours later.
Evet dostlar hoş geldiniz. Recep ile ben. Recep bu mu abi cidden? Gözlük ve şapka mı?
Vallahi benim kombinasyonum bu abi. Bugün. Evet, gündeme dair ilk videoyu çekiyoruz. İsim bulamadığımız Visal Hoca ile gündeme doğru programımızın ilk bölümüne hoş geldiniz.
Daha isim yok aynen. İsmimiz yok. Estağfurullah estağfurullah. Maşallah hocam maşallah maşallah. Abi
Bugün belli konularımız var abi. Ben burada aynen öyle gündeme dair programını hafiften bir insanlara anlatmak istiyorum.
bomba Bomba. Tabii anlat buyur abi.
Gündeme dair şöyle çok basit bir şekilde gündeme dair olan her şeyi biz hafta sonu içerisinde sizlere anlatıp bunun videosunu çekiyoruz.
Biraz böyle troll, biraz böyle eğlence.
Bu da hayırlısıyla ilk bölüm. Evet, Abdullah şaklabanlık konusunda Abdullah'a daha çok yer vereceğiz.
Katabildiğimiz kadar.
Ben de burada yani ne denir? Spiker olacağım burada ya.
Ya tamam. Uzun lafın kısası. Abi temiz Twitch. Abi gündem bomba gibi patladı Twitch. Ulan biz tam dedik Twitch'e gidelim. Twitch'te dolandırıcılık para aklama çıktı. Ulan oyun yerinde para aklamak mı olur ya? Bu ASMR videoları bitmedi. Meme açan kadınlar bitmedi. Şimdi para aklama başladı ya.
Evet abi, bayağı yayıncıların listesi patlatılmıştı zaten geçen ay. Twitch'te 128 GB'a yakın bir veri dosyası kaybolmuştu. Hackerlar tarafından çalındı. Ve öğrendik ki abi millet para aklıyormuş Twitch'te.
Sorma abi
Bayağı büyük yayıncıların da isimlerinin geçti.
işin garip yanı hani belli isimler dışında diğer hiç kimse yani bir Twitch Türkiye'nin bir kısmı hani temiz Twitch hashtag'i falan böyle medyaya çıkıyor. Bir kısmı ise hiç hani oh paramı ver tamam sıkıntı yok hani yoluma bakayım kafasında. Garip bir olay abi.
Ki böyle yapan insanlar evet.
Garip bir olay.
Ki böyle yapan insanlar da genelde zaten 30-50 izlenen kişiler ki aylık 2000 dolarlara 3000 dolarlara çıktığını falan görüyoruz ilginç bir şekilde. Abi başlayalım o zaman Twitch'e, biz de yapalım, ne yapalım yani.
Aynen ya abi bundan sonra benim abi bundan sonra Twitch'e için güvenmiyorsunuz abi.
Güzel güzel para ki 2000 dolar lan, ne yapacaksın?
Tek aile Enes Batur abi. Arıyor arabasını geziyor.
Doğru.
Mis. Aile abi. Ailemiz. Biz aileyiz.
Ki bu
Biz aileyiz. Abone olun abi.
Evet, ilk boş geldi. Hayırlı uğurlu olsun öncelikle Visal kanalı adına. Ki bu olayların sadece Twitch'te kalmadığını falan da daha çok Jahrein açıkladı. TikTok'ta ve YouTube'da da bayağı olduğu söyleniliyor. Söylentileri var. Ne kadar doğru falan bilinmiyor. Twitch'te zaten daha henüz kabul etmedi bu olayları. Hani belli kişilerin dosyaları yine farklı olabilir. Hani bir çünkü şey karalamadan dolayı da olabilir. Ama çoğu kısmı doğru çünkü insanlar kabul ediyor. Hala bir red gelmedi insanlar tarafından ki açıklamaları falan gördüğümüzde daha kötü durum. Daha vahim yani anasını satayım. Öyle açıklama mı olur?
Abi P Queen Pelin tehdit yedi ya. Adam can.
Evet, çoğu bunları açıklayan zaten bunları açıklayan insanlar bit hırsızları, bu korsanlar tarafından zaten telefonları ve ev adresleri olmak suretiyle bit şeklinde paylaşıldı sosyal medya mecralarında. Yani yapılabilecekler artık Twitch'in sadece etki alanına EGM'ye gidecek artık bu durum. Cimri'den zaten çok fazla şikayet vardı. Emniyet Genel Müdürlüğü harekete geçti şu an.
Amazon'un abi el atması lazım bu işe. Yoksa hani Twitch Türkiye, yani Türkiye açısından kapanmaya kadar yani benim tahminimce gider diyorum. Lafı da fazla uzatmadan, videoda fazla süresi artmadan direkt yeni bir dolandırıcı haberimiz. Tabii Türkiye'deyiz, dünyadayız. İnsan insanı gördükçe, dünyada iyi insanlar oldukça, saf insan oldukça dolandırma her zaman devam eder. Squid Coin adında bir coin çıktı. Mantık şu. Şimdi bir oyun var. Sen oradan coin'i alıyorsun, coin alıyorsun önce. Ondan sonra onu oyunu oynamak için satman lazım. Ama kimse satmadığı için de oyun çıkmadı. Oyun Eylül ayında çıkacakmış. Sonra 2 hafta içinde tanesi coin'in 2 milyon dolar kadar falan çıktı. Ertesi gün pat yerde patladı balon gibi.
Abi Türkiye'deki Çiftlik Bank'ın Kore versiyonunu yapmış adamlar yani ne diyebilirsin ki bu konuya?
Yani,
Adamlar direkt dolandırmış bir şekilde. Ki yani Squid Game aşırı derecede de fazla bir gereksiz, hatta overrated diyebileceğimiz bir şekilde yükseldi. Sükse yaptı.
popüler kültürün kölesi olmak böyle bir şey gerektiriyor herhalde.
Üçüncü habere geçelim abi o zaman.
İşte buyur abi.
Marvel Morbius fragmanını yayınladı abi. Morbius Marvel evreninde geçen çizgi romanlarından tanıdığımız bir karakter. Trailerını ilk defa yayınladılar. Zaten çıkacağını geçen aylarda duyurmuşlardı. Morbius'u biz çizgi romanlardan daha çok Spider-Man'in düşmanlarından biri olarak tanıyoruz. Ve ilk defa da live action şeklinde yayınlanıyor. Hani bu son dönemde Marvel'ın yaptığı hafif protagonist tarzı, kötü, hani kötü adam ana karakter tarzı işler daha çok yayınlanmaya başladı. Morbius da bunun bence en büyük, en güzel örneklerinden biri. Bakalım yeni film ne zaman çıkacak? Henüz bir tarih vermediler.
Abi ben bu konuda hakkında bir düşüncem yok. Ama sen sevgili izleyicim, biliyorum aranızda Yüzüklerin Efendisi'nin hayranı olan veya Hobbit'in hayranı olan, size müjdem var abi. Yüzüklerin Efendisi ve Hobbit'in üçlemelerinin 4K versiyonları çıkıyor. Blu-ray'de 4K alabileceksiniz. Şu an Amazon'da satışa sunuldu. Ama küçük bir sıkıntı var. Setin fiyatı 250 dolar. Hani size kalmış.
Yani unutabilirsiniz şimdiden.
Tabii,
Boşuna hiç ümitlenmeyin diyebiliriz.
Veya bir aylık maaş direkt yatırabilirsiniz.
O parayı
Size kalmış.
bir aylık maaş da yakında yetmeyecek, merak etmesinler.
Aynen. O yüzden hemen almak istiyorsunuz. Bir aylık maaş yatırmak istiyorsunuz. Hemen hızlı davranın. Yakında satış olacak. Daha sunulmadı.
Worlds 2021'in finali yayınlandı abi.
O ne abi?
Dünya yani League of Legends S biliyorsun abi beni.
Ha, lol.
Yani League of Legends
Şu kolsuz oyuna. Oyun çakması oyuna.
sonuç olarak Dünya Şampiyonası'nın final aşaması bugün oynandı. 3-2'lik seride Edward Gaming Damwon Kia'yı geçen yılın dünya şampiyonunu devirerek şampiyon oldu. Kendilerini de buradan kutluyoruz. Bu şampiyonlukla birlikte Çin artık 3. Dünya Şampiyonluğunu da evine götürmüş oldu. 3. kupayı da aldı. Kendilerine sonraki yıllarda da başarılar diliyoruz.
Çin'i tebrik ediyoruz ve bir daha lütfen abi gözünü seveyim düzgün yemek yiyin bak. Eve tıkılı kaldık. Çıkamıyoruz hani lütfen ya yapmayın şöyle şeyler. Lütfen ya. Rica. Deyip Çin yapımcısı olan Tech Games'in PUBG Mobile oyunundan içinde Netflix dizisi olan LoL'ün yapımcılığında Arcane dizisinden karakterler olacak. Yani bu PUBG Mobile'de hani cidden işin çığırını çıkardı artık, hani içine yok PUBG, yok BTS, yok Arcane, yani artık PUBG Mobile haritasında hani deli kız Jinx elinde silahla gezecek abi, ben ne anladım bu işten? Hani PUBG Mobile mi, LoL mü, Fortnite mı, Overwatch mı? Ne abi bu? Olmaz böyle.
Haklısın. O yüzden LoL oynayın.
Ya ben hani cidden bir oyun firması, hani düşünün bir oyun. Ya bir oyun ananı satayım, giremedim cümleye. Artık her oyunun kaderi gibi oldu. Bir oyun duyuruldu mu kesin erteleniyor. Hani yani ertelenmemesi imkanı yok. Tabii Rockstar hariç adamlar yapıyor abi. Patır patır. Zaten adam yaptıktan sonra duyuruyor. Ayrı bir konu da. Onun dışında ne olursa her türlü erteleniyor. Overwatch 2 ve Diablo 4 bekleyenler için süresiz bir şekilde ertelendi. Ertelendi demişken Rockstar Games'in Bully 2, Bully'yi biliyorsunuz zaten. Bully of var ya, ay mükemmel oyun ya.
Ülkede bayağı popüler oldu. Evet, ülkede bayağı popüler oldu.
Mükemmel oyun ya. Hani GTA 6 çıkmasın, Bully 2 çıksın ya.
Harbiden Bully 2.
O kadar da değil kanka, abartma.
Abi yok, ben Bully 2'nin daha şeyim. Hani ben tablette bitirdim abi onu. GTA çıkmasın, BULLY2 çıksın abi, ben razıyım. Ki bazı kaynaklar 58 milyon dolarlık bir yapımın iptal edildiğini gösteriyor. Umarım bunu sallayan sallamıştır. Hani o BULLY2 olmasın abi. Bully 2'nin yeri bambaşka. GTA 6'yı iptal etsinler de Bully 2'yi iptal etmesinler. Rockstar Games, bizi duyuyorsan abi Bully 2'yi çıkar. Bully 2'yi çıkar. Hani rahat edelim. Lütfen. Abi Bully 2 aşkımı sorgulamayın. Bully 2 10 numara oyun. Oynamayan gitsin oynasın. Ondan sonra bak Türkiye'deki çoğu kişi belki Bully 2, yani bilenlerin çoğu bildiğini zannetmiyorum ben Bully 2'nin. Çünkü pek lafı da geçmiyor. Belki popüler de olmadı ve yeni nesil hiç bilmiyor. Ben çok da eski nesil değilim de hani benden daha sonraki nesil. Abi mükemmel bir oyun. Hani GTA 6'ya falan bin basar. Bully 2 çıksın.
Ki şunu da hatırlatmak isterim. Abdullah birinci oyunu hiç oynamadı.
Oynadım lan.
O yüzden ona rağmen bu kadar seviyor. Oynamadım ben.
Oğlum oynadım ben.
Oynamadın, oynamadın.
Oynadım. <laughs> Oğlum tablette bitirdim lan.
Oynamadın. Nasıl lan?
Ha bunu da bitirdim bak. Aa, kamera düşer şimdi. Alamam artık.
Neyse boş.
Neyse.
Abi Forza Horizon 5 çıktı. Görselleriyle gerek methetti bizi zaten. Şimdi inceleme puanları da geldi bazı sitelerden. Ve 90 üstü genelde bir ortalama alarak bayağı büyük bir başarı imza attı aslında Forza ki Forza serisinde seven çok insan vardı. Yarış oyunları olsun, çevre tasarımları, animasyonları olsun, arabaları olsun abi. Ben araba peklerini mesela çok seviyorum Forza'yı.
Hı hı.
Need for Speed tam canımız ciğerimiz eyvallah. Ama Forza Horizon 5'in eski de yani.
Eskiden.
Forza Horizon 5 gibi şimdi taş gibi görselleri olan oyun kalmadı.
Yok.
Şimdi Forza Horizon 5 gibi birkaç oyun daha çıkacak diye söylentiler dolaşıyor ama Forza Horizon 5'in incelemeleri şu an 90'ın üstünde ve ulaşılması zor bir başarı imza attı bence.
Çıksın abi. Ayıp. Abi bende 1030 var. Kaldırır mı 1030 Forza 5'i?
Tabii kardeşim kaldırır. Hatta bende bir tane Boğaziçi Köprüsü var. Gel sana satayım, DM'den bana ulaş. Ne dersin?
Kaç para?
1000 dolara anlaşırız.
Oo tamam kardeşim.
Her geçen arabadan vergi alırsın.
Oo mis.
Nasıl?
Sliderman taktikleri ha?
Bence de evet. Aynen öyle.
Mis. Deyip üşmeden de daha uzaklara gitmeden de günümüzün son haberi Rockstar Games. Rockstar Games'ten bir sızıntı var. Hani sızıntı, söylenti ortalıkta öyle geziyor. Ama yani geziyor sadece. Belli değil. GTA San Andreas, Liberty City ve GTA 3'ün remaster'ından sonra belki RDR'nin ilk oyununun yine remaster'ı gelebilir diye bir söylenti var. Hani Yani çok bekleyen var mı? Gerek var mı? Onun yerine mesela BULLY2 yapabilirsin sevgili Rockstar. Hani BULLY2 ne güzel olur olsa. Yani şey ne yani RDR2 ne? Hani RDR'nin remastered ne? Zaten RDR2 manyak güzel. Yap bulsa yap BULLY2'yi ya. Gözünü seveyim yap şu BULLY2'yi ya. Anladım. Bir gündem haber gündemi, gündemin ötesi Visal Chester şeyinin de sonuna geldik. Adını artık bulamadık onu. Siz kendi aklınıza doldurun. Bu videoda sizi kapağıyla cezbetmeye çalışacağız. Çünkü videonun hala ismi yok, şeyi de yok. Konseptin bir ismi de yok. Bulacağız inşallah yakın sürede. Ama eğer beraber bulmak isterseniz aşağıdaki linkten Ağaç Ev Discord sunucumuza gelip beraber sohbet ederiz, oyun oynarız, konuşuruz, müzik dinleriz, yaparız bir şeyler. Ve Chester abime ve bana abone olursanız, like atarsanız çok güzel olur.
Chester abinin şeye gitti. Chester abinin kamera.
Chester abi gitti.
Chester abi.
Gelir inşallah. O gelir. Siz abone olun, o gelir.
Geri geldim bitch.
Sıkıntı yok. Heh, geldi.
Abone olun. Abone olun.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ama bak.
Neden abone olmuyorsunuz?
Unutmayın şunları. 60-100 olsak çekiliş yapacağız. 1 TL Steam cüzdan kodu hediye.
Evet abi.
100 abone olunca. Haydi.
Abi 10 TL, 10 TL'de anlaşmıştık ama.
Haydi. Abi dolar arttı. O bayağı önceydi.
Doğru, evet. Aynen.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hay amına koyayım ya.
Bay bay. Abi. Abi.
Hay amık.
Bu para aklama işini ne yaptın abi? Yatırıyor mu adam parayı?
Ya bana öyle dedi ama bir görüşmemiz lazım.
Yatırdı mı?
Yani yatırmadı henüz ama haftaya yatıracak inşallah diye bekliyorum.
Bir söyleyeyim mi? Biz seni diyor ya %20'sini şey diyor yani hani vereceğim %20'sini senden kalacak falan diyor yani.
Bot falan da atacak. İyi para.
Abi alalım kaçalım topuk direkt ya.
Evet.
Hani yurt dışı.
Oğlum 2000 dolar hayatımızın sonuna kadar idame ettiririz lan o parayı. Kendine gel.
Oğlum Türkiye'de bulur bizi. 2000 bak adam %20'sini de geri iade etmeyelim tamam mı? Bizde kalsın. Direkt hani uçağa atla. Orada zaten Amerika'da bir yerde Uber Muber vın vın. Tamam.
Hadi Twitch bak diye bir şey kuralım diyorum. Coin'e bir şeyler yatırırız. Ne dersin?
Twitch bank biraz kulağa tanıdık geliyor ama banka var hani para mara güzel gider gibi ha. İyi de götürürüz. Sonra bir yurt dışı. Sonra bir 83 bin yıl hapis yeriz.
Abi bu ülke,
Oh mis. Ama bir iki yıl güzel yaşarız.
abi ülke fazla saf.
Ha?
Bu ülke fazla saf abi, inanırlar. Yerler yani. Parayı bulduktan sonra, parayı yedikten sonra girsen ne olur?
Abi kapı çalıyor.
Hapse.
Abi.
Geri.